Merhaba yaverler, yeni bir oyun ile karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz üzere bu oyun Conan Exiles. Oyun Funcom tarafından geliştirip dağıtılıyor. Conan Exiles, Funcom'un Conan evreni ile alakalı ilk oyunu değil. Hala oynanabilir olan, yani sunuculara aktif olan iki bin sekiz çıkışlı Age of Conan adında bir oyun da mevcut. Burada elde edilen tecrübeler Conan Exiles'ın doğmasına vesile oldu. Artı henüz duyurulmamış bir Conan oyununun yolda olduğunu da söyleyebilirim. Funcom, Age of Conan ve sonrasında çıkardığı oyunlarda güttüğü politikalar sebebiyle bir düşüş yaşadı. Kimi oyunlarda tutmadı, yani beklenen geri dönüş ile gerçekteki geri dönüş aynı olmadı ne yazık ki. Haliyle ekonomik sıkıntılar bu düşüş ile açığa çıktı. Conan Exiles için son kurşun denebilir, umarım olmaz. Conan Exiles'a ciddi anlamda önem veriyorum. Çünkü hem Conan evrenini seven bir oyuncuyum hem de Age of Conan adlı oyuna üç binden fazla saat harcamış birisiyim. Sevdiğim bir evrenin oyunlarının başarılı olmasını isterim. Firmasının da ayakta durmasını isterim. Yani Conan Exiles'ın başarılı olmasını canı gönülden istiyorum arkadaşlar. Conan Exiles'te amacımız hayatta kalmak. Yani oyunun türü survival. Hemen akranlarına birkaç örnek vereyim. Ark, Rust ve bir bakıma DayZ örnek olarak gösterilebilir. Bu oyunlarda olduğu gibi gerek doğa, gerek sizin gibi insan unsurlarına, yani o diğer oyunculara karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar ön bilgi yeter. Oyunu satın alabileceğiniz yerlere bir bakalım. Ekranda Steam açık. Çünkü oyun Steam tabanlı ve buradan satılıyor doğal olarak. Ancak ben size videonun hemen alt kısmında yer alan bilgi sekmesinde başka önerilerde de bulunacağım. Video sonrası bu bilgi alanına bakabilirsiniz. Conan Exiles tamamıyla bir bitmiş oyun değil. Biliyorsunuz uzun süre önce Steam'de alfa ve beta aşamasındaki oyunların da satışa sunulmasına izin verildi. Bunun amacı oyunların gelişiminde oyuncuların hem maddi hem de manevi şekilde destekte bulunması. Bu bilgilerden sonra Conan Exiles'ın erken erişim aşaması soru cevap bölümüne bir bakalım. Birinci sorumuza bakalım. Neden erken erişim aşaması tercih edilmiş? Cevap olarak çünkü Funcom oyunu oyuncularla birlikte geliştirmek istediğini belirtiyor değerli yaverler. İkinci sorumuza bakalım. Bu aşama ne kadar sürecek? Verilen cevaba göre bir sene sürmeyeceği beklenmekte. Ancak açık kapı bırakılmış. Yani daha uzun da sürebilir. Kendinizi hazırlayın. Üçüncü sorumuza geçelim. Oyun tam sürüm bittiğinde ne tür farklar içerecek? Özetlemek gerekirse tahmin edebileceğiniz üzere başarılı bir optimizasyon, ek olarak bir sürü yeni içerik sözü verilmiş. Umarım o günleri de görürüz diyerek dördüncü soruya geçiyorum. Peki erken erişim aşamasında neler mevcut? Cevap olarak bazı içerik ve bazı özellikler şeklinde e, yanıt verilmiş.
Ek olarak kısaca oyunun tam sürümünde nasıl olacağı konusunda bir fikir edinmemiz için gereken ön detaylar şu an Conan Exiles erken erişim aşamasında mevcut. Bir de on bir dil detayı verilmiş. Ne yazık ki içerisinde Türkçe yok. Umarım ileride eklettirebiliriz. Şimdi de beşinci sorumuza bakalım. Fiyatta değişimler olacak mı? Cevaba bakacak olursak tam sürümün fiyatı kesinlikle farklı olacak. Sonra duyuracaklarını zaten söylemişler. Erken erişim aşaması fiyatı da değişebilirmiş ancak şimdilik alınan bir karar yok. En azından öyle gözüküyor. Ve son sorudayız. Altıncı sorumuz topluluğun yani sizin benim gibi oyuncuların gelişme katkısı nasıl olacak minvalinden bir soru var. Cevap olaraksa biz geri dönüş yapacağız, bilgiler vereceğiz. Topluluk yöneticileri de bu bilgileri geliştirici ekibe iletecek ve süreç böyle ilerleyecek. Sorular da tamam, sıra geldi bu ekrandaki son detaya. Barbarian Edition. Conan Exiles Barbarian Edition normal sürümün daha geniş içerikli hali diyebiliriz. Bu sürüm Conan Exiles'a etki eden ya da direkt eklenen herhangi bir şey barındırmıyor. Tamamıyla harici hediyeler söz konusu. Tişört dışında her hediye dijital olarak bize sunulacak. Bazıları henüz hazır değil. Bazılarının da erişebiliyorsunuz. Özellikle onlarca sayfalık çizgi romanlar, yüzlerce sayfalık rol yapma kitabı ve ilk on üç Conan hikayesini barındıracak olan dijital kitap Conan severlerin ağzının suyunu akıtabilir. Bu özel sürüm hakkında daha fazla detay için bu ekranın hemen alt kısmında yer alan bölüme bakabilirsiniz. Madde madde ekranda gözüken tüm içerikler açıklanmış durumda. Videoyu sonlandırmadan önce Funcom'a buradan teşekkürlerimi de sunmak istiyorum. Bana Conan Exiles Barbarian Edition erişimi sağlandı. Siz görmüyorsunuz ama şu an ağzım kulaklarıma varıyor diyebilirim. Oyunla alakalı ilk içeriği bitiriyorum arkadaşlar. Yani birinci videomuz bitti. Sonraki videoda menülere ve oyunun ilk giriş kısmına bir bakış atacağız. Üçüncü videomuzda ise tamamıyla size oyunun içerisinde yapılabilecek içerikleri göstereceğim. Ama şu an videoyu kapatmayın. Çünkü her zaman olduğu gibi bu tür detaylı videoların sonunda da sizlere fazladan faydalı bilgiler paylaşıyorum. Şimdi işte bu videoya özgü olan o faydalı bilgimize geçelim. Değerli yaverler, birçok yerde duyduğunuz üzere padişahlar haftada bir gün halkın şikayetlerini dinlemeye ayırırdı. Sultan Süleyman Han, yani Kanuni Sultan Süleyman Han böyle bir günde tebaasından evine hırsız giren bir kadını dinledi. Divanda durumu izah eden kadını dinledikten sonra han şöyle bir soru sordu. Ne derin uykuya daldın ki evinin soyulduğunu fark etmedin? Padişahı kadar halkı da alim olan bir ecdadın torunları olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Kadın padişaha, sultanımıza şöyle bir cevap verdi. Padişahımızı uyanık bildiğim için endişesizce uyumaktaydım. Bu sözün üzerine Kanuni Sultan Süleyman adeta Hazreti Ömer'in menkıbelerindeki gibi kadına hak verdi ve zararı kendi kesesinden ödeyeceğini belirtti. Değerli arkadaşlar, bugünkü bilgimiz kısa oldu ama kısa olduğu kadar da oldukça etkili olduğunu düşünmekteyim. Ben videoyu şimdi burada sonlandırıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci videoyu da kaçırmayın. Conan Exiles içeriğine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Beğeni, paylaşım, abone olma ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.